Kapatırken ben de size tek bir soru sormak istiyorum. Bir grafiğim var. Bugün Kayıhan Hocam, İstanbul İstatistik Ofisi İstanbul ili için hane halkının ekonomisini nasıl etkilediğiyle ilgili pandeminin bir araştırma yapmış ve kapsamlı bir rapor yayınladı. O raporda insanların hane halkı ekonomisinin bu pandemi sürecinde nasıl etkilendiğiyle ilgili çok dramatik bir veri var. Şu anda ekranda. Hanelerin %83,1'i Covid-19 sonrası uzun süre işsiz kalacağından korkuyor. Ve gene sorulmuş, bu süreçte işini kaybeden oldu mu hanenizde diye, 37,6 işini kaybetmiş ve gene hanelerin %75,2'si de salgın sonrasında gelirinin azaldığını belirtmiş. Benim sorum şu, bizi binlerce vatandaşımız izliyor, çoğu belki İstanbul'da yaşıyor ve her gün bir günlük yevmiye ya da sigortalı bir maaşı alabilmek için bu koşullarda işe gitmek zorundalar. Ne yapabilirler? Bu anlattığınız tablo içinde bu insanlar kendilerini korumak için ne yapabilirler?
7 aydır söylediğimi tekrar edeyim Özlem Hanım. Tek başına bireye indirgenmiş bir mücadele yöntemiyle salgınla baş edilemez. Burada merkezi hükümetin, yerel yönetimlerin, özel ve kamu sektörün bir arada ve yurttaşın yapacağı öneriler eğer topyekün bir araya gelirse o zaman bir mücadele yürütülebilir. Burada gündelik çalışan, iş aramak zorunda kaldığı için kalabalık ortamlara giren, işe gidip gelirken toplu ulaşımı kullanmak zorunda kalan, orada da fiziksel mesafeye uyamayan yurttaşlarımız ne kadar maske takıp, ne kadar fiziksel mesafeye uymaya çalışsa, ne kadar el yıkama da içinde olmak üzere hijyene dikkat etmeye çalışsa bile kendilerinin belirleyemediği koşullar yüzünden hasta olmak durumuyla karşı karşıya kalabilirler. Bakın bugün İstanbul Valisi çok güzel bir açıklama yapmış. Diyor ki İstanbul'da insanlar Covid'den korkuyorlar ama Covid oldukları halde işe gitmezlerse işini kaybetmekten de korkuyorlar. İşte bu gerçekle yüzleşip buna ilişkin işsiz, dar gelirli, yoksun, gündelik çalışan küçük esnaf, onları destekleyecek bir mekanizma üretip bir baskılamayla eğer salgına karşı yanıt verebilirsek o zaman bir şansımız var.
İşte o veri. Evet.
Yoksa biz bugünlerin geleceğini biliyorsunuz aylar öncesi dile getirdik. Ben Nisan ayında daha Türkiye'de açıklanandan fazla vaka var dediğim için valilik tarafından suç duyurusunda bulunan ve hakkında soruşturma açılan bir öğretim üyesiyim.
Soruşturmaya uğradınız. Doğru.
Dolayısıyla epidemiyoloji bilimi bize nerede olduğumuzu ve nereye doğru gittiğimizi gösteriyor. Eğer az önce söylediğimiz önlemler alınmazsa önümüzdeki ayların daha zor geçme potansiyeli olduğunu burada üzülerek söylemek zorundayım. Bir de şehir hastaneleri ilgili bir şey söyleyeyim.
Peki çok
Uğur Hoca'nın söylediğine ek olarak biraz daha akıllarda kalıcı olsun. Şehir hastanelerine aktarılan kira ve hizmet bedellerinin yalnızca 2 yıllığı bir kenarda tutulsa o hastanelerin tamamına sahip olmak mümkün. Dolayısıyla 2 yılda sahip olacağınız bir yer için 25 yıl döviz kuruna ve enflasyona endeksli kira ödemek zorunda bırakıldığımız bir sistemden söz ediyoruz. Akılla ve mantıkla bağdaşır bir yanı söz konusu değildir.
Bana sorarsanız vicdanla da bağdaşır bir tarafı yok. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Kayıhan Pala, Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi ve Türk Tabipleri Birliği Covid-19 İzleme Komitesi üyesi. Sağ olunuz, çok önemli sorulardı. Önümüzdeki dönemde sık sık, sık sık bilginize, uzmanlığınıza başvurmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz Sayın Pala. Elfin, şu grafiği bir kere de senin dikkatine getirmek istiyorum.
İyi akşamlar.
Az önceki grafik İstanbul İstatistik Ofisi'nin grafiği. İnsanlar işsizlikle korona arasında sıkışmış kalmış vaziyetteler. Ve bu koşullarda geçtiğimiz günlerde bir toplantı yapıldı. Sayın İmamoğlu toplantıya bile davet edilmedi. Gerçi sonra Sayın Koca telafi etmek için bir takım girişimlerde bulundu. İlçe belediye başkanlarıyla ve online Sayın İmamoğlu'nun da katıldığı bir toplantı yaptı ama ne düşünüyorsun?
Şimdi aslında bu Covid meselesi temeli buna dayanıyor. Yani bu bir sağlam ekonomi gerektiriyor bazı kararları alabilmek Covid'le mücadelede. İki, stratejik yönetim, yani doğru zamanda doğru kararları verebilmeyi gerektiriyor. Sanıyorum buradaki Türkiye'deki temel hata ikisinden de ne yazık ki mahrum oluşumuz. Yani kısıtlamalara gidilecek ya da efendim işini evden sürdürecek ya da çeşitli farklı mesailerle çalışacak personelin masrafını devlet herhangi bir destekle sağlayamayacağı için ya da dükkanını kapatacak ya da başkaca şekillerde bu maliyeti kurtaramayacağı için, ekonomi taşıyamayacağı için bunun da kararları alınamıyor. Bakın mesela dünyada şu anda bütün ülkeler yeniden kısıtlamalara gitti.
Evet.
Bunlar çeşitli kısıtlamalar. Bazı bölgelerde sokağa çıkma, bazı bölgelerde mesela İngiltere'de 22'den sonra bar ve restoranlar kapandı. İspanya'da serbest dolaşım kısıtlamaları getirildi. Yine Avusturya'da günlük...
Orada da 23'ten sonra sokağa çıkmak yasak.
Nerede?
İspanya.
Evet, Avusturya'da günlük 700 kişinin üstüne çıktığı için müşterilere de maske takmaya, yani artık mesela yemek yerken, bu yemek yerken maske takma meselesi de geliyor Avrupa'ya. Takıyorsunuz, yemeğiniz geldiği vakit sadece yemek için çıkarıyorsunuz. Artık önlemler son noktada.
Bu kadar sert.
Bakın Almanya'da hızlı antikor ve hızlı test üniteleri kuruluyor.
Evet, sokakta gidip kendin yapabiliyorsun.
Evet, şimdi bunlar Türkiye'de bakın, yani siz de böyle bir süreçte yaşamışsınız. Ben de geçen hafta hani işte test ve yaptırdım. Antikora da baktırdım ama bunlar hiç kolay olmuyor. Yani muhakkak bir semptomunuz olacak.
Evet.
Doktor talep ediyor bunu.
Evet.
Antikoru özel sigortada ödemiyormuş. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Yani o kadar zor ki şu anda yaptırmak bu testleri.
Yani maaşla çalışan, yevmiyeyle çalışan insanların bu olanaklara ulaşması neredeyse imkansız.
Bunların çok zor. Yani gerçekten Covid olmadan önlemek ya da herhangi bir tarama yapmak. Diyelim ki antikora bakacağız. Toplum içerisinde ne kadar bağışıklık olmuş. Kurun hızlı antikor merkezlerini, hem insanlar da baksın, antikor geçirenler de baksın. Ya da hızlı test merkezlerini kurun. Yani bunlara yönelik işte bu nedir? Stratejik karar. Doğru zamanda doğru karar ve ekonomi. Bu ikisi birleşecek. Bakın bu stratejik kararla ilgili bir araştırma çıkmış. Bu araştırmayı da paylaşmak istiyorum. Liverpool Üniversitesi'nden bir araştırma, 194 ülkede yapılmış. Kadın liderler Covid'de en başarılı lider seçilmiş yönetici olarak.
Seçilmiş değil, veriler ortada yani Yeni Zelanda'da, Almanya'da, evet, evet, evet yani.
Evet. Ya araştırma sonucu. Araştırma sonucu böyle çıkmış yani. Tabii ki araştırma sonuçları bunları, başta da Merkel.
Merkel, Jacinda Ardern, evet.
Ve neden? Nedenmiş? Çünkü bu ölümler ve gelen olumsuz haberler üzerine en hızlı kararı kadınlar veriyormuş araştırmaya göre.
Bir de Elfin Tataroğlu, bir de rasyoneliteyle, ben geçen gün Merkel'i dinledim, çıkıyor en soğuk haliyle yalın gerçekleri tak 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 söylüyor.
Evet.
Aynen şöyle dedi, önümüzdeki aylar zor, çok zor geçecek nokta. Yani demiyor ki şöyle yaparız da buradan da işte aşıyı alırız, şöyle de aşılayacağız, bunları demiyor yani. Çıkıyor ve neyse gerçek onu söylüyor ve gerçek veri üzerinden,
Yani burada doğru.
Ben geçen akşam, özür dilerim, İspanya Devlet Başkanı'nı izledim.
gerçek veri üzerinden yönetiyor.
İzledim derken benim eşim İspanyolca bildiği için o çevirdi bana. Gerçekten de yani buradan bakınca kendi ülkesini mi aşağılıyor diyebileceğiniz ölçüde devlet yönetimini de yurttaşı da sorumsuzlukla suçladı. Dedi ki maalesef Dünya Sağlık Örgütü'nün çizdiği sınırları aştık. Hesap edilemeyecek ölçüde salgın yayıldı. Ya dedim ki herhalde ve gazeteciler de sosyal medya üzerinden toplantıya katılıyorlar ve her biri önceden kendine dağıtılan soruları değil, akıllarına geleni soruyorlardı. İnanamadım gerçekten.
Az önce senin Kayıhan Pala'ya sorduğun gibi Aytunç, sen Çin aşısı yaptırır mısın?
<laughs>
Sen bu sorunun yanıtını düşünürken bir grafik getireceğim ekranlara. Güçlü Yaman, sosyal medya hesaplarından kendisini takip edebilirsiniz.
Çin aşısı.
Çin aşısı yaptırır canım.
Kendisi o Aytunç Erkin düşüne dursun.
Şimdi neden güldüğünüzü söyleyebilir misiniz lütfen?
Kendisi <laughs>
Yani Aytunç, Çin aşısı,
Hemen hemen konuya girelim. Hemen şimdi Çin aşısı.
bir dakika.
Vietnam aşısı, Kuzey Kore aşısı.
Hepsini
Şimdi
<laughs>
yaptırırım.
bakın
<laughs> O zaten aşılanmış diyorsun. Bir saniye. Aytunç bir dakika, bir dakika, bu tartışmaya girme.
ışık doğudan yükselir.
<laughs>
Bunu unutmayın.
Aytunç bir saniye şu
Virüs de doğudan geldi ama.
Yükselen güç Asya'dır. Hala kendinizi Batı'nın ilerici olduğunu söyleyip sömürgeleşen bir dünyadan bahsediyor. Sömürgeleştirmek istedikleri bir Türkiye'den. Ve bizim direnç noktamız Asya olacaktır. İki bilgi.
Sen öyle deyince İsmail'i ter bastı.
Bak kolonyalı terler basıyor şimdi. Bir dakika.
kolonyalara falan.
Yani.
<laughs>
Bir dakika şimdi.
Polonya'yla.
İki bilgi savaşıyor. Çin'in geleneksel tıbbıyla modern tıbbı birleştirip yaptığı bilgiler, milattan önce o 200. yüzyıl, 3. yüzyıldan gelen bilgilerle Çin bugün ürettiği bir takım ilaçların temelini oradan almış durumda. Şimdi bunu neden Çin konusuna giriyorsunuz? Maocu demeye çalışacaksınız değil mi?
Ben
Demeye
Hepiniz.
demedim, ben demedim.
çalışmıyorlar, net diyorlar bence.
Girdiniz, topa girdiniz, gülüyorlar.
Net diyorlar ya, ortada bir ima yok, direkt söyleme var.
Evet.
Aytunç, şu veriyi dikkatine sunarak üzerinden ilerlemek istiyorum. Güçlü Yaman bir veri analizcisi ve bir yazılımcı. Kendisi değerli bir bilim insanı. Sosyal medya hesapları üzerinden kendisini takip edebilirsiniz. Çok uzun süredir Türkiye'de özellikle korona üzerinden vefat ölüm rakamlarıyla ilgili karşılaştırmalı bir araştırma yürütüyordu ve onun son verilerini bugün itibariyle paylaştı. Çok ayrıntılı bir analiz bu ama en çarpıcı grafiklerden birini seçtim sadece yayınımıza özel. Diyor ki Yaman, 19-26 Şubat'taki, yani sene başındaki ani iniş çıkışları kaynağından tekrar tekrar kontrol ettim, sonuç değişmedi. Ankara özelinde bu veri, onu da söyleyelim. Bakın Ankara burada yazıyor. O dilimdeki 3 haftayı toplam ölüm sayısını değiştirmeden aşağıdaki grafikte normalleştirdim. Benim veri analizinden çıkan sonuç salgın ölümleri Ankara'da 26 Şubat haftasında başlamıştı diyor. Biz hani Mart'ın ilk haftası, Mart'ın 10'u muydu, 11'i miydi?
17, 11 Mart, 17 Mart öyle bir şeydi.
11 Mart'tı, 11 Mart'tı galiba korona Türkiye'de diye.
İlk vaka 11 Mart.
Oysa ki 26 Şubat'ta Ankara'da Güçlü Yaman'ın veri analizi bunu gösteriyor. Yaman'ı takip ederseniz sosyal medya hesaplarından bütün iller bazında Malatya'sı, Gaziantep'i, İstanbul'u çok ayrıntılı analizlerini görebilirsiniz. Aytunç, verilere güveniyor musun?
Çin aşısı vurdu.
Çin aşısı yaptırır mısın?
Evet. Şimdi verilere güveniyor musun? Ya bu konuda en büyük sıkıntı bence kulaktan kulağa fısıltıyla insanların birbirlerini işte sosyal medyada çok doldurması, bir rakamın yanına sıfır koyup 1 milyon demesi vesaire. Yani güvenmek veya güvenmemek. Biz pratiğe bakalım, sonuca bakalım şimdi. Biz sonuçta şunu gördük. Bayram geliyordu, yaz tatili başlıyordu ve bu yüzden koronavirüs denilen tehlikenin bittiğini bize kısmen söylediler. Hani biz başardık diye bir hikaye çıktı ortaya. Evet, kısmen çalışmalarda ilk dönemde doğru çalışmalar oldu. Hani herkes tartıştı, Sağlık Bakanı'nın iyi şeyler yaptığını söyledi vesaire. Fakat burada esas mesele şu. Biraz önce işin esprisiyle veya güldüğümüz Çin o kadar çok ciddi bir şekilde önlem aldı ki Mart ayında. Ülkeyi resmen karantina, ülkede bütün birçok ilde karantina, kenti karantina ilan etti ve Devletle birey arasındaki koordinasyonu çok iyi sağladı. Çünkü Çin kaynaklarını takip etmek gerekiyor burada. İsmail Saymaz, takip ediyor musun Çin kaynaklarını?
Tam şu anda onu takip ediyoruz İsmail.
Ha. Çin kaynaklarında, Çin yazılarında, Çin, gerçekten öyle.
İki günde bir şeye giriyorum.
Ben bunu Çin...
Özür dilerim söyleyeyim. CRI diye
Ama bu şaka değil, doğru söylüyor.
CRI.
Çin gerçekten en hızlı bu
CRI adlı,
Evet, evet.
meseleyi çözenlerden biri oldu.
yani Çinlilerin Türkçe haber servisine girip takip etmeye çalışıyorum.
Evet. Tabii tabii. Şimdi Çin'in Aydınlık Gazetesi, Günlük Gazetesi'nde de vardır bu. Bu devamlı makaleler çıkıyor bu konuyla ilgili. Şimdi buradaki mesele Çin'in komünist olup olmaması değil. Çin zaten üretim ekonomisiyle serbest piyasayı birleştiren, aslında bizim 1925 ile 1933 arasında uyguladığımız, o buhrana karşı çıktığımız 28 ile 33 arasında uyguladığımız karma ekonomiyi uyguluyor.
Karma ekonomi.
Bugün bizim de yapmamız gereken zaten bu. Sağlıkta da bu. Yani şimdi geçen gün Yağız Üresin, Profesör Doktor Çapa'da Çinlilerle bir işte o Skype şeyle toplantılar yapıyorlar, görüşmeler yapıyorlar. Mesela Çinliler diyor ki bizim aşıya çok ihtiyacımız yok. Bunu kendileri söylüyor hocaya. Neden bunu söylüyor? Çünkü Çin'de bir takım şeyler, bir sorun başladığı anda özgürlük mü sağlık mı diye bir tartışma başlar. Özgürlük değil, sağlık önemlidir. Tak diye özgürlük düşer. Herkes evlerine ve herkes takip edilecek. Şimdi bu bizim yaşamımızda ölümden daha öte bir şey var mı? Öleceğiz sonuçta. Ama bu ölümü geç hale getirmek veya daha sağlıklı yaşayarak ölmek. Şimdi Çin bunu sağlıyor. Çin aşısını yapar mıyım? Bilmiyorum ki. Kim yapar, yapmaz onu bilemeyiz.
Sana sıra gelir mi?
Onları
O da ayrı bir konu tabii.
Burada mesela haklısın, ben sana katılıyorum.
40 bin aşı gelecekse ya.
Yani ben işin şakası, yani 1.3 milyarlık nüfusu planlı ekonomi olmaksızın aç tutmak, sağlık tutmak mümkün değil.
Tabii.
Yani Çin'i kim yönetirse yönetsin, Amerika'dan en liberalini getirseniz Çin toplumuna o kamucu politikalar uygulamak zorunda. Orada Çin'i eleştirebileceğimiz husus şu olabilir. Acaba virüsü önceden fark edip dünya kamuoyuna, Dünya Sağlık Örgütü'ne geç mi bildirdi? Belki burada bir aylık bir oynama insanlığı tehdit etmiş olabilir. Orada şüpheler var. Yoksa burada Çin ancak aşı üretiminden ötürü takdir edilebilir. Ruslar belki onu bir PR, yani halkla ilişkiler savaşına çevirdiler.